Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün görüyorsunuz zaten ee, Circus diyor lan. Bu ne lan? Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Herkese merhaba. Bu kamp gezisine gelebildiğinize sevindim. Ben bu oyun Türkçe değil mi? Söverim vallahi. Vallahi söverim. Tamam çocuklar, şimdi bu buradayız. Kim korkunç kamp ateşi hikayesi duymaya hazır? Ben hiç değilim. Ben iyiyim. Bu kadar ezik olmayı bırak. Arthur, bak kim konuşuyor. Bacım. Ay tipiniz. Bana mı dedi lan o? Bu kadar yeter. Onları en iyi rahat uzak bir yer bulmayı başardılar. Sadece hafta sonu için orada kaldılar. Ne? Ha, onu İngilizceye çevirdim. Saat on ikiymiş lan. Oha! Her tek.
Nick'tiydi. Dinliyoruz arkadaşlar. Meraklı çocuklar çaldırılanın dışında. O mister Donald'lar. Neden boy? Sadece bu balonların bay danışmanı size söylemek istedim. Ben miyim lan o? Orada. Çocuk nasıl bir çantaymış ya. Oğlum arkana bak, hayvan gibi taşıyorsun ya. Nokta nokta nokta. Hmm, bu gerçek bir soru. Ayağa kalkabiliyor musun? Vahşi doğada hayatta kalmaktan bayını aldım, dışarı çıkıp biraz niye suyu sürükleyelim. Ben yokken aptalca bir şey yapmayın, size bakıyorum çocuklar. Bu çocuk Fortnite yapıyor ama ateşin üstünde. Hop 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 yavrum, hop yavrum. Ballı yumurta, hop yavrum. Beni beni. Haydi haydi hop. Klep, umarım çok uzakta kalmazsın. Hop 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 yavrum, hop yavrum. Motherfucker man. Kaçın! Armanım. Baba nerede? Çek? Anan geliyor. Dolmuş abi. Abi bizi götür abi. Motor mu patladı abi? Arabanın altına girdim abi. Ben burada kaldım. Ben burada güvendeyim. Abi Allah rızası için abi. Tamam. Hep koltuklara oturun, ben sürüyorum. Ben sürüyorum aga. Ne olmuş buna? Motorunu kim kesti lan bunun? Egzoz patlamış. Ana. Egzoz patlamış lan. Aga ya, egzoz patlamış. Burada ne oldu? Uzay roketi çarpmış. Çok korktum. Çığlık ve ateş vardı ve ne yapacağımı bilemedim. Kardeşim sen zaten kaçarken osura osura kaçtın amına koyayım. Üzgünüm ama su toplanmakla meşgulüm. Özür dilerim çocuklar, kurtlar tarafından saldırıya uğradım. Allah be, burası çok tehlikeli. Hadi eve gidelim. Kardeşim seni yam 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 yapmışlar. Yam. Motor patlamış gerizekalı, nereye gidiyorsun? Baksana. Motorun üstünde kan var lan. Yok, patlamış. Kim patlattı lan bunu? Motor neden ses çıkarmıyor? Çünkü motorun motor hayalet yapmış. Doğun oldu. Fırtına bir şey yaptı mı?
Evet, fırtına arabanın üstüne çıkmış. Ya abi. Ya başka arabayı başka o başka okul taşıtını bulamadığında bu okul taşıtını mı buldun? Niye kenarında rehberlik kurtları aramızda gizlenir. İçinizden biri kaybolursa öleceğinden korkuyorum. Sen zaten gebermişsin. Baskı yok. Sen zaten üstün başın kan içinde amına koyayım. Göbeğini ısırmışlar. Sen zaten şişko olduğun için tek başıma atlatmayın ya. Uf, örümcek ağım o. Dikkatli ol. Nereye dikkat olayım? Aşağıda mayın var. Abi patlayacak şimdi. Bom diyor. Bak şimdi. Abi tuzak mı abi? Yiyeceğim ben bir tane tuzak değil mi? Allah senin belanı versin. Crystal'lar. Ne yapıyorsun kardeşim? Buradan atlamıyorum. Ben burayı neyle geçeceğimi biliyorum. Flee. Super flee. Hmm. Hi. Lan ben yere oturdum. Neden acaba? Lan beni bekleyin. Kardeşim ben ne kadar yavaşım ya. Yaşlı başlı adamım herhalde. Bacon koş bacon. Arkandayız. Oğlum burası ne karanlık amına koyayım. Korkuyorum. Ben de altıma sıçıyorum. Bak buradan düşen. Vallahi boğularak geberim. Oh hayır Kid. Kid'in götünü ısırdılar. Lan efendim. Aa! Aa! Geçmemiz mi gerek? Yapma bunu ha. Oğlum götümüzü yiye yiye geçiyoruz zaten. Aa, yardım edin. İrmağa gidiyorum. Aa! Gittim bile irmağa. Ya. Aga önümü göremedim ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef öldüğüm için bu hikaye çok uzun herhalde. Yeniden başlamak istemiyorum. Ee, part iki istiyorsanız bir tane like atarsanız bunun part ikisi gelecek arkadaşlar. Görüşürüz.